Merhaba arkadaşlar. Ağaçlar neden alçaktan aşı yapılır? Neden yüksekten aşı yapılır? Görüldüğü gibi bu ağaçları biz üst tarafları şöyle o tarafta bir gösterirsin. Şurada Ramazan bir ayağın önünde bak kütüğü. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun kaç tane yarası var? 1, 2, 3, 4. Ve bunun dalları bu şekilde gitmişti. Biz bunu eğer orada aşı yapmış olsaydık bu alçaktan taşlanacak, hiçbir düzgün yeri olmayacaktı. Sağlı sollu. Ama biz bunu alttan uygun yerinden kestik. Aşısını yaptık. Buraya kaç kalem takmışız? 3-6 tane. Bunun birer tanesini alarak komple şekilde büyüteceğiz. Ondan sonra güzel bir ağaç olmuş olacak. Yani alçaktan aşılamanın hiçbir zararı yok. Yeter ki önemli olan ağacın düzgün yerini bulabilmek arkadaşlar. Aşının özü bu. Bakın kalemler hepsi kapatmış. Güzelce kallus komple çevrelemiş aşımızı. Bu şekilde. Bura komple kapanacak. Çürüme önlenecek. Eğer bu şekilde kallus oluşturmasa bura ağacımızın ortası zamanla çürüyüp oyulacak ve ağacımız ölecek.